Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'm
Herkese merhaba. MotoVizyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaza videoları izliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı giden bir motosikletli yüz yetmiş yedi kilometre hıza ulaşmış durumda. Ve etrafında bir sürü bisikletli var ve onlara çarpmadan geçiyor ve son anda zorla durabiliyor. Yine bir motosiklet sürücüsü var. Viraja çok hızlı giriyor. Gördüğünüz gibi ve yoldan çıkarak, taklalar atarak yol kenarında anca durabiliyor. Çok hızlı olması sebebiyle evet kontra veremediği için motosiklet yoldan çıkıyor ve sürücü kendini bırakıyor yerlere. Yine burada gördüğünüz gibi viraj alamayan bir sürücü yerde biraz kaygan gözüküyor ve düşüyor. Evet. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Evet, giyinik olduğu için çok fazla bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi yer kaygan biraz. Viraja hızlı girince motosiklet kayıyor. Evet, otobanda giden bir motosiklet sürücüsü dengesini sağlayamıyor ve düşüyor. Bakın motosiklete tutunarak anca durabiliyor. Yol kenarına kadar motosiklet onu götürüyor. Çok yüksek hızda çünkü. Arkadan bir sürü araç geliyor ve son anda ezilmekten kurtuluyor. Çok iyi giyindiği için de bakın ayağa kalkıp birazdan göreceksiniz. Ayağa kalkabiliyor. Çok iyi giyindiği için çok fazla yara bere almıyor. Akşam sürüşü sırasında motosiklet sürücüsü bir hayvana çarpıyor ve tüm dengesini kaybedip yere düşüyor. Bakın gördüğünüz gibi akşam saatleri, görüş alanı kötü ve bir geyik olabilir. Ona ani bir şekilde çarpıyor ve düşüyor. Evet, çok fazla bir hasar yok gibi gözüküyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi yol kenarında ani çıkan bir kamyon motosikleti diğer tarafa itiyor. Burada ise çok fazla hızlı giden bir motosiklet sürücüsü var. Arabaya çarpmaktan son anda kurtuluyor. Belki de hayatını kaybetmişti. Çok tehlikeli bir sürüş. Burada ara yolda ilerleyen bir motosiklet var ve ani bir şekilde göreceksiniz yola çıkan bir siyah araç önüne çıkıyor ve hızını azaltmasaydı çarpmıştı ve bir kaza olacaktı. Yine tehlikeli bir sürüş.
Burada bir grup sürüşü var ve çok tehlikeli bir yakınlaşma oluyor. Bakın gördüğünüz gibi son anda kazadan kurtuluyorlar. Riskli bir durum gördüğünüz gibi. Ve buradan bazı dersler çıkarmak gerekiyor. O yüzden motosiklet evet tehlikeli ama kullanan kişi daha tehlikeli bence. Ee, izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Herkese hoşça kalın diyorum.